Lezzeti Tam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Henüz daha kanalıma abone olmayanlar için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni videolarımdan da haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bugün dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, 7'den 70'e herkesin tam puan vereceği güzel bir börek tarifiyle karşınızdayım. Hemen tarifimize başlayalım. İlk olarak böreğimizin sosunu hazırlayacağım. 3 adet yumurtanın üzerine 1 çay kaşığı tuzumu döküp güzelce yumurtaları tuzla beraber çırpıyorum. Hemen üzerine 1 su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Toplamda 3 su bardağı olacak şekilde sütümü aktaracağım. Ve sosumuz için en son 1 çay kaşığı kabartma tozunu da aktarıp sosumuzu bu haliyle güzelce çırpıyorum. Sosum hazır. Toplamda 5 adet yufka kullanacağım. Bu tarz tariflerde mümkün olduğunca taze yufkalar kullanmaya dikkat edelim. Büyük borcamımı içerisini güzelce yağlayıp ilk yufkamla böreğimi yapmaya başlıyorum. Yufkaları böyle dümdüz olacak şekilde değil de tüm yufkayı tepsimizin içerisine yerleştirecek bir biçimde şöyle kırış kırış diyelim biz ona. Bu biçimde yerleştiriyorum ve hemen üzerine sosunu döküyorum. Hem bu sos sayesinde arkadaşlar hem de böreğimizin bitimine yakın kullanacağımız soda sayesinde böreğimiz tepsinin içerisinde rahat iki katına çıkarak böyle kabaracak. Hem de üst kısmı çıtır, içerisi de yumuşacık güzel bir börek tarifi olacak. Sosumuzu peynir yerleştireceğimiz kat dışında diğer tüm katlarımızın üzerine mutlaka döküyoruz. Burada yufka parçamı ikiye bölüyorum. Bir parçasını sosumun üzerine yerleştirip bu parçanın üzerine peynirden çünkü serpeceğim.
İstediğiniz peynir çeşidini istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Hemen peynirimi yufka parçamın üzerine şöyle tepsinin tamamına eşit olarak gelecek bir biçimde serpiştiriyorum. Kalan yufka parçamı da hemen peynirlerimin üzerini kapatmak için tepsime yerleştiriyorum. Bundan sonraki aşamada kalan sosumuzu yine kalan yufkalarımızın üzerine kat kat olacak şekilde ekleyerek böreğimi tamamlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu aşamada hemen şöyle bir dikkat ediyoruz. Çünkü en üstüne gelecek olan yufka parçasının tam düz olarak şekil almasını istediğim için üzerine sosumu yerleştirmeden hemen yufkamı kesiyorum. Kesmiş olduğum o fazla parçalarını bu yufka parçasını kaldırıp yine soslayarak tepsideki yerlerine yerleştireceğim. En büyük boy borcamdan kullandım. İsterseniz aynı tarifi normal fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Kalan sosumu kesmiş olduğum yufka parçalarının üzerine döküyorum. Artık geriye sadece böreğimizin en üst kısmını oluşturacak olan yufka parçamız kaldı. Düz olan yufka parçamı üzerine kapatıp bıçakla o kısımlarındaki tırtırlı olan yerlerini tepsimin içine doğru kıvırıyorum.
Geriye kalan tüm sosumu bu şekilde böreğimin üzerine dökeceğim ve böreğin bu sosu tam olarak içerisine çekebilmesi için 40-45 dakika arası böreğimizi bu haliyle dinlendirmeye bırakacağım. Börek tarifim gördüğünüz gibi son derece kolay. Tek yapmanız gereken sosu döktükten sonra o bekleme süresini bitirmemiz. Böreğimiz sosunu çektikten sonra üzerine bir şişe sodamdan döküyorum. Yine sodayı döktükten sonra da 10 dakika kadar mutlaka böreğimizi sodayla beraber dinlendirmemiz önemli. Sodadan sonra dikkat edeceğimiz başka bir husus, bu kısmında lütfen iyi bir şekilde dinleyelim ve tam olarak uygulamaya çalışalım. Soda dinlenme aşamasında ortada birikirse fırçayla bu sodayı kenarlara doğru yayalım ki sodamız eşit olarak her tarafa dağılsın. Şimdi böreğim hazır. Fırınlamadan önce üzerine susam ve çörek otu serpiştireceğim. Sonrasında da önceden ısıtılmış 180 derece fırında böreğimi pişireceğim. Böreğimin üzeri pişmeye başlayınca fırınımızı 160'a kadar indirelim ki güzelce içini çeke çeke böreğimiz nar gibi üzeri kızarıp güzelce pişsin. Böreğim fırında arkadaşlar, dediğim gibi neredeyse tepsimin iki katına çıktı. Bu aşamadan sonra fırınımızı 160'a getirip artık bu derecede pişirmeye dikkat edelim. Böreğim fırından pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi üzeri kızardı. Şöyle üst kısmı çıtır çıtır, iç kısmı hem sodayla hem de o hazırlamış olduğum sosla beraber yumuşacık, çok lezzetli bir börek tarifi oldu. Hemen kesip sizlere dilimini de göstereceğim. Çay saatlerinize, kahvaltılarınıza mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim çok güzel bir börek tarifi.
Son olarak ne diyoruz arkadaşlar? Deneyen herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni bir Lezzetli Time kanalı videosuyla görüşünceye dek hoşça kalın.